Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım.
Depresyon şaltere benzer demişti Adil Maviş. Şalter nasıl ki evi yüksek akım sonucu meydana gelebilecek yangından koruyorsa, depresyonda da, tabi burada kronik olmayan depresyondan bahsediyorum. Depresyon da bizi daha sonradan meydana gelecek birçok rahatsızlıktan koruyor olabilir. Bir başka deyişle depresyona sebep olan sinyaller aynı zamanda bizi gelişime götürecek sinyaller olabilir. Bu şekilde konuşunca tabi tok açın halinden anlamaz ya da bu sözler o an depresyonda olmayan birisi için gayet kolaylıkla söylenebilecek sözlermiş gibi ağızdan çıkan sözler. Fakat daha önce birkaç videomda da örneğin trawmadan tecrübeye ya da karamsarlık gibi videolarda depresyon konusunun yakınlarından geçmiştik. Her ne kadar kronik depresyon ya da daha ileri düzeydeki rahatsızlıklar psikologlar ve psikiyatristler tarafından çözüm yolu aranması gerekse de aramızdan kendine depresyon veya anksiyete bozukluğu şeklinde teşhis koyan birçok kişide aslında böyle bir durum olmadığı, kişinin kendi söylediğine inanması durumu olduğu görülüyor. Depresyon ve travma konusunda aslında tecrübeli bir kardeşiniz olarak bu videoları yapıyorum. Geçmişte bakış açım olumsuz olduğu için olumsuzlara odaklanıyordum. Başıma neden bunlar geliyor sorusu en favori sorumdu. Karşılaştığımız kişilerden iyi niyetimi suistimal edenleri düşmanlaştırıyordum, ötekileştiriyordum. Değiştiremeyeceğim şeyleri değiştirmek için boşuna kendimi yıpratıyordum. Bunları kabullenmem gerekirken tam tersi değiştirebileceğim durumlarda da üzerime atalet çöküyordu. En önemlisi sorunlardan kaçmak için kafamı kuma gömüyordum. Acıyla, ızdırapla yüzleşmemek için, asıl yüzleşmem gereken kendimle yüzleşmemek için kendimden kaçıyordum. Peki ya kendi depresyonumu kendim oluşturduysam, karanlığımla yüzleşmemek için başka arayışların peşindeysem, bize mutluluk, başarı diye önümüze gösterilenlerin aslında olanla hiç ilgisi yoksa. Kafamda bu tür deli soruların döndüğü bir dönem denk geldi. Tabi bu dönem öyle hoş bir şekilde gelmedi. Bazılarımız bu süreci acı geçirir, depresyonlardan, travmalardan geçer. Çözüm olarak acının bize öğreteceklerinden kendimizi uyuşturarak kaçmamamız lazım. Konfor alanımızın farkına varıp sınırlarımızı aşmamız gerekiyor ki içsel durumumuz o depresyonu oluşmadan önce önünü kessin. Ben daha hayat amacı olup da o amaçla uğraşan hiç kimseyi depresyonda görmedim. Varsa görüşlerinizi yorumlarda beklerim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.
Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım.